İçerisindeki o kadar. Şimdi Risale-i Nur şeyde, lahikalarda ve eserlerde böyle yapın diyor. Hatıralar var, çatışıyor. Koy gene hatıra ne değeri yok ya. Ama ben de Müslümanım, ben de Nurcuyum. Ben de dershaneciyim. Hatıraya ben de değer verdim. Ben de abilerime değer vermiyor muyum? Ne işim var burada? Hatıra külliyata çatıştığı zaman koyarım kenara. Paralelsi gider. Lahika ve Risale birikti. Yani şimdi benim kafam çalışmaz. Başka kim ne yaparsa yapsın. Ve meşrut edilmez. Meşrut'e getirilmez. Var çünkü. Şimdi harama girmeyin, zina yapmayın, içki içmeyin falan değil. Çok bir şey yok yani. Ama ya bu kadar habere girmeyin, habere girmeyin, haber meşgul olmayın dedi. Bu kadar ciddi bir mevzu var mı külliyatta? Hiç rastladım bundan daha fazla emniyetli. Lahikaları diyor. Yok. Ne giriyorsunuz kardeşim haberlere ya? Ne seyrediyorsunuz? Ne giriyorsunuz?
Şey yanlış anlaşılmaz, o hani meşveret dedim, orada bir meşveret mevzu olmadı da sadece şöyle dendi. Hani abi Bayram Yüksel abi, diğer abiler dediler ki uygulamada böyle yapıyorlar. Biz de onlara binaen
Nedir biliyor musun? Tekzip etmiyorum. Bayram Yüksel abi değil, Şeyh Sungur abiyle ben bizzat konuştum. 1986. Dedim ki, abi senin hakkında böyledir. Şey yapmadım. Dedim ki, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a aynı soruyu soruyorlar, aynı cümleyi. Farklı zamanda, farklı sahabe, farklı zeminde soruyor. Hepsine farklı cevap veriyor. Nedir o? Mesela diyor ki, bir sahabe diyor ki, ya Resulallah, namazdan sonra diyor ben en hayırlı, benim için en hayırlı amel nedir? Anne babana hizmet etmek. Ötekisine diyor ki selam vermektir. Niye ona öyle diyor? Onun zaafı o. Anne babasının zalimlik mi yapıyor? Gereken muamele yapmadığı için onun en hayırlı ameli anne babasına hizmet etmek. Ötekisine en hayırlı hizmeti demek ki gurur selam vermiyor. Yani peygamber söylerken kim kime neyi ne zaman ona göre şey yapıyor. Şimdi Sungur abiye de uydum imama demesi gerekirken Mehdi'ye de desertim. Şimdi o Sungur abiye özelliği söyledi. O genel değil. Padişah telefonu kaldırır. Alo bahçıvan. Oradan bana işte gül getir, şunu getir. Padişah. Ama bir kaldırır. Genelkurmay'a ve başbakana der ki bütün memlekete genelge yayınlar. Aynı padişah iki türlü konuşması var. Sungur abi özel, bu has ve hususi. O bizi bağlamaz. Hiç bağlamaz. Kimse bağlamaz. Bizi ve onu da bağlayan nedir? Risale-i Nur. Ya bu kardeşim daha birinci kuşak. Külliyat önümüzde bu şey olmamış. Orada sari ifade varken onun karşısına hatıra konuluyor. Böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir şey olur mu? Böyle bir şey. Daha ikinci kuşakta, üçüncü kuşak ne olacak? Ha böyle açığa açılır. İşi biter. Külliyat dediğim kardeşim çok müsterih ol. Gene tereddüt edersen bana telefon et. Burada nedir diye? Külliyat. Lahika bizim şeyimiz. İhtisas. Lahika ne demişler? Ta burada bu, burada bu. Tamam mı?
Peki abi, Allah razı olsun abi. Doğru inşallah.
Allah şefkini artırsın.
Amin amin inşallah.
Allah hizmeti daim ede daim eylesin.
Amin inşallah. İnşallah.
Aferin. Sersanede kalmanı çok takdir ediyorum.